This is the only pure thing in this world.
Tartışmaya hoş geldiniz. Bugün e, James Cameron'ın Avatar serisinin ufuktaki üçüncü filmi Fire and Ash için hani çıkan analizler var, fragman ipuçları var. İşte bunlar üzerinden Pandora'nın daha önce hiç görmediğimiz, hatta oldukça rahatsız edici bir yüzünü konuşacağız. Ateş kabilesi, yani kendilerine verilen isimle Ash People. Gördüklerimiz bu kabilenin Pandora'nın bildiğimiz yaşam felsefesinden şey, radikal bir kopuş içinde olduğunu ve gezegenin o hassas dengesini alt üst edebilecek adımlar attığını gösteriyor gibi.
Evet, tam olarak öyle. Ve tartışmamızın odağında da şu kritik soru yatıyor aslında. Şimdi bu ateş kabilesi korkunç bir volkanik yıkım yaşamışlar, Eywa ile bağlarını koparıyorlar ve hatta Pandora'ya açıkça sömürmeye gelen insanlarla işbirliği yapıyorlar. Şimdi bu durum, hani yaşadıkları o travma, o terk edilmişlik hissi düşünülünce acı ama belki anlaşılabilir bir hayatta kalma yolu mu, yoksa yok bu düpedüz Pandora'nın ruhuna, o kutsal yaşam ağına ve diğer bütün Na'vi kabilelerine karşı affedilmez bir ihanet mi?
Ben Ateş kabilesinin eylemlerinin Pandora'nın temelini oluşturan yaşamsal bütünlüğe ve Eyva'nın temsil ettiği o derin kutsal bağlantıya karşı e, bilinçli bir ihanet olduğunu savunacağım.
Ben ise bu eylemlerin kabilenin karşılaştığı o tarifsiz yıkım, Eyva'nın onlara yardım etme konusundaki yani e, bariz yetersizliği ve bu durumun yarattığı derin hayal kırıklığı sonucunda ortaya çıkan belki de zorunlu ve kendi içinde mantıksal bir adaptasyon olduğunu ileri süreceğim.
Benim bakış açıma göre Eyva'yı sadece böyle fiziksel bir olguya indirgemek e, büyük bir hata olur. O, Pandora'daki tüm yaşamı birbirine ören, gezegenin kolektif bilinci, adeta ruhu. İlk filmde tanık olmuştuk ya hani, Eywa sadece pasif bir ağ değil, gerektiğinde gezegeni korumak için tüm canlıları harekete geçirebilen muazzam bir iradeye sahip bir güç. Şimdi Ateş kabilesinin Eyva'yı reddetmesi, analizlerde kafirlik olarak da geçiyor bu durum. Bu basit bir inanç değişikliğinin çok çok ötesinde bir şey. Bu, Pandora'nın varoluşsal temelini oluşturan yaşamsal dengeye ve birliğe resmen kasıtlı olarak sırtını dönmek demek. Evet, haklısınız. Volkanik patlama sonrası Eywa ile bağlantı kurdukları o kutsal ağacın yok olması onları bu yola iten bir katalizör olmuş olabilir. Anlıyorum. Ama bu durumu Pandora'nın özüne, ruhuna karşı bir başkaldırıya dönüştürmek tamamen farklı bir seçim. Ve bu seçimin en tehlikeli ve bence affedilmez boyutu, gezegeni sömürmek, Eyva'nın temsil ettiği her şeyi, yani o kutsal dengeyi, yaşamın çeşitliliğini yok etmek için gelmiş olan insanlarla işbirliğine sıcak bakmaları.
Hmm. Analizler, insanların Tulkun gibi zeki, duyarlı varlıkları acımasızca katletmesine, Ateş kabilesinin tamamen kayıtsız kaldığına işaret ediyor. Bu nasıl açıklanabilir? Bu sadece kendi türlerine değil, Pandora'nın savunduğu tüm yaşamsal değerlere karşı açık bir ihanettir bence.
Motivasyonlarının Eyva'yı yeryüzünden silmek olduğu yönündeki işaretler ise bu yaklaşımın ne kadar kökten yıkıcı ve tehlikeli olduğunu gösteriyor. Şimdi bu duruma hemen ihanet olarak etiketlemeden önce Ateş kabilesinin yaşadığı o yani cehennemi anlamak zorundayız bence. Analizlerin de altını çizdiği gibi bu kabilenin yurdu korkunç bir volkanik felaketle tamamen haritadan silinmiş. Düşünün, bitki örtüsü yok olmuş, yaşam küle dönmüş ve en önemlisi Eyva ile olan fiziksel bağlantıları, o kutsal ağaçları tamamen ortadan kalkmış. Ve tüm bunlar olurken o felaket anında Eyva onlara hiçbir yardım eli uzatmamış. Şimdi bu olay Eyva'nın gücünün mutlak olmadığını, sınırları olduğunu çok acı bir şekilde kanıtlamış durumda. Fragman analizleri ne diyor? Eyva'nın volkanik faaliyetleri kontrol edemediğini, yaşamın olmadığı çorak topraklarda etkisinin sınırlı olduğunu gösteriyor. Peki bu durumda Ateş kabilesi Eyva'nın sanıldığı kadar kudretli olmadığını, hatta belki de kendilerini en zor anlarında terk eden bir sahtekar olduğunu düşünmekte tamamen haksız mı sayılır? Bu derin, yani varoluşsal bir terk edilmişlik hissi ve Eyva'nın onlara göre bariz acizliği karşısında kabilenin ateşe yönelmesi şaşırtıcı mı? Ateş evet yok edici ama aynı zamanda bir güç kaynağı, bir ısınma, bir korunma kaynağı. Analizlerde onların kendi dinlerini oluşturdukları ve ateşin gücünün Eyva'dan üstün olduğuna inandıkları belirtiliyor. Bu, düpedüz travmaya verilmiş bir tepki, yeni bir varoluşsal dayanak arayışı aslında. Bu çerçeveden bakınca insanlarla işbirliği yapmak da acımasız bir pragmatizmin ürünü olabilir. Kendilerini terk ettiğine inandıkları bir sisteme ve onun tanrıçasına karşı hayatta kalmalarını sağlayabilecek yeni bir güçle ittifak kuruyorlar. Kendi çorak topraklarında Eyva'nın hiçbir faydası yokken insan teknolojisi, hani analizlerde bahsedilen ateşli silahlar, hava saldırısı yetenekleri gibi şeyler onlara somut bir avantaj sağlıyor. Bu ahlaki olarak tartışmalı evet ama varoluş mücadelesi veren bir topluluk için kendi içinde mantıklı bir hayatta kalma stratejisi olarak görülemez mi?
Eyva'nın doğasını sadece o anlık fiziksel müdahale yeteneğiyle ölçmek, bence resmin bütününü kaçırmamıza neden oluyor. Belki o spesifik volkanik patlamayı durduramadı, evet bu bir gerçek. Ama Eywa bundan çok daha fazlası. O gezegenin bilinci, yaşamın derin ağı. Bakın, ikinci filmde Kiri karakterinin Eywa ile kurduğu o inanılmaz derin bağlantıyı ve bunun sonucunda maddeyi etkileme potansiyelini hatırlayalım. Analizlerde bu durumun Star Wars'taki güç ile paralellikler taşıdığı bile söyleniyor. Bu, Eyva'nın öyle basit bir biyolojik ağ olmadığını, bizim kavrayışımızın ötesinde belki de metafiziksel boyutları olan evrimleşen bir varlık olduğunu gösteriyor. Şimdi Ateş Kabilesi Eyva'yı reddederek sadece geçmişteki bir hayal kırıklığına tepki vermekle kalmıyor, aynı zamanda Pandora'nın gelecekteki bu potansiyel evrimine, bu derin bağlantının getirebileceği olasılıklara da sırtını dönmüş oluyor. Eyva ile bağlantı kuranların doğayı etkileyebilmesi, canlılarla telepatik iletişim kurabilmesi, bunlar sıradan şeyler değil.
Bu potansiyeli reddetmek sadece bir inançsızlık meselesi değil, Pandora'nın geleceğine vurulan bir darbedir bana kalırsa.
Eyva'nın bilinçli bir sistem olduğu ve Kiri gibi bireyler aracılığıyla sıra dışı potansiyeller barındırdığı fikri ilgi çekici, evet, bunu kabul ediyorum. Ancak potansiyel ile somut gerçeklik arasındaki farkı da göz ardı edemeyiz. Özellikle de Ateş kabilesinin yaşadığı türden bir felaket bağlamında. Yani analizler bile Eyva'nın gezegenin jeolojik güçlerini kontrol edemediğini vurguluyor. Bu ne demek? Eyva, gezegenin kendisi değil, daha çok üzerindeki biyolojik yaşam ağı ve bu ağ Ateş kabilesinin bölgesinde artık yok, yanıp kül olmuş. Bu durumda Kiri'nin sahip olduğu varsayılan güçlerin bile o çorak topraklarda pek bir işe yaramayacağını, Eyva'nın o bölgede fiilen etkisiz kalacağını düşünmek mantıksız mı? Ateş kabilesi bu acı gerçeği teorik olarak değil ki bizzat yaşayarak, deneyimleyerek öğrenmiş. Onlar için Eva'nın soyut potansiyeli değil, yaşadıkları somut gerçeklik belirleyici. Eva onları koruyamadı. Ateş ise onlara hem yıkım getirdi hem de şimdi belki de yeni bir güç kaynağı sunuyor gibi görünüyor. E, bu durumda kime veya neye inanmaları daha mantıklı kendi perspektiflerinden bakınca?
İşte tam bu noktada ihanet kavramının neden kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu sadece teolojik bir fikir ayrılığı veya bir hayatta kalma güdüsüyle açıklanabilecek bir durum değil gibi geliyor bana. Eyva'yla reddetmek ve daha da kötüsü onun antitezi sayılabilecek insanlarla birleşmek, Pandora'nın ekolojik ve ruhsal bütünlüğüne yönelik aktif, bilinçli bir saldırıdır. Bakın, orman navileri, Metkayina gibi su navileri hepsi farklılıklarına rağmen Eyva ile bir uyum, bir denge içinde yaşamayı seçiyorlar. Ateş kabilesi ise bu birliği, bu kolektif ruhu kasıtlı olarak dinamitliyor. İnsanların getirdiği o yıkıcı teknolojiyi arkalarına alarak sadece Eyva'ya değil, aynı zamanda Eyva'ya bağlı olan, onunla uyum içinde yaşayan diğer tüm Navi kabilelerine de potansiyel bir tehdit oluşturuyorlar. Şimdi bu nasıl kendi türlerine karşı bir ihanet olarak görülmez? Bu Pandora içinde bir iç savaşın tohumlarını atmak değil midir aslında?
İhanet, kafiyelik gibi yani oldukça ağır ithamlar kullanırken bu kabilenin yaşadığı travmanın derinliğini ve Eyva sisteminin onlara nasıl bir başarısızlık sunduğunu yeterince dikkate alıyor muyuz acaba? Bir düşünelim, toprakları yok edilmiş, tanrıları sessiz kalmış, yaşam bildikleri her şey küle dönmüş bir topluluk. Böyle bir durumda kendilerine yardım etmeyen, koruyamayan bir gücü reddetmeleri bir ihanet midir, yoksa acı verici ama belki de zorunlu bir adaptasyon mudur? Onlar için artık asıl güç, belki de hayatta kalmalarını sağlayan, kontrol edebildikleri ateş olabilir. İnsanlarla kurdukları ittifak da bu yeni, acımasız gerçekliğin bir uzantısı. Belki de sizin gördüğünüz gibi bir ihanet değil de Eyva ve ona bağlı olan, onlara göre artık zayıf veya yanlış yolda olan diğer Navileri ortak bir düşman olarak görmeye başlamışlardır. Hani analizlerde geçen kendilerine dokunmayan hiçbir şeye karışmıyorlar ifadesi ilginç bence. Bu, kendi izole ve zorlu koşullarında hayatta kalmaya odaklandıklarını, Pandora'nın genel dengesinin veya diğer kabilelerin kaderinin kendi varoluş mücadeleleri yanında ikincil kaldığını gösteriyor olabilir. Bu bencillik mi yoksa travmanın doğal bir sonucu mu tartışılır.
Peki, peki bu pragmatizmin, bu kendilerine dokunmayan felsefesinin varacağı nokta neresi? Yani insanlarla kurulan bu ittifakın uzun vadeli sonuçlarını hiç mi düşünmüyorlar?
Analizler Jake Sully'nin büyük korkusunu bize tekrar hatırlatıyor. Ya tüm insanlar Pandora'da nefes alabilseydi? Bu sadece kaynak sömürüsü değil ki, gezegenin tamamen bir insan kolonisine dönüşme tehlikesini ifade ediyor. Ateş kabilesi, Albay Quaritch gibi açıkça Na'vi düşmanı olan ve Pandora'yı askeri güçle ele geçirmeye çalışan figürlerle işbirliği yaparak Pandora'yı bu nihai yıkıma sürükleyen güce doğrudan yardım etmiş olmuyor mu? Yani elde edecekleri o kısa vadeli taktiksel avantajlar, ateş gücü, belki bölgesel hakimiyet, Pandora'nın tamamen kaybedilmesi riskine değer mi? Kendi gezegenlerinin ve dolaylı olarak kendi türlerinin potansiyel yok oluşuna katkıda bulunmak nasıl mantıklı bir hayatta kalma stratejisi olabilir? Bu resmen kendi bindiği dalı kesmekten farksız değil mi?
Yani ittifakın motivasyonunu sadece saf kötülük, kör bir intikam veya aptalca bir ihanet olarak okumak bence durumu fazla basitleştirmek olur. Ateş kabilesi için insanlar belki de Eywa sisteminin o hegemonyasına karşı kullanabilecekleri ellerindeki tek etkili araç olabilir. Düşünün, Eyva'nın hükmünün geçmediği adeta lanetli topraklarda yaşıyorlar. İnsan teknolojisi, ateşli silahlar, hava araçları onlara Eyva'ya bağlı diğer Na'vi kabilelerine karşı bariz bir üstünlük sağlıyor. Analizlerde Albay Quaritch'in onlarla bir anlaşma yaptığı belirtiliyor. Bu iki tarafın da tamamen farklı nedenlerle de olsa pragmatik çıkarlarının en azından şu an için örtüştüğünü gösteriyor. Ateş kabilesi Eyva'nın kendilerini terk ettiğine ve belki de zayıf olduğuna inanıyor. İnsanlar ise Eyva'yı ilerlemelerinin önünde bir engel olarak görüyor. Bu ortak düşman ya da en azından ortak engel algısı bu tekinsiz ittifakın temelini oluşturuyor olabilir pekala. Belki de Ateş kabilesi insanları sadece bir araç olarak görüyor. Kim bilir, belki Eyva'yı ve temsil ettiği düzeni tamamen ortadan kaldırdıktan sonra onlarla da hesaplaşacaklarını düşünüyorlardır. Bu da tehlikeli bir oyun elbette ama kendi mantıkları içinde bir strateji olabilir.
Peki ya Spider? Onun durumu bu denklemi nasıl etkiliyor sizce? Analizlere göre Spider, yani biyolojik olarak bir insan olmasına rağmen bir şekilde Eywa ile bağlantı kurmayı başarıyor ve Pandora atmosferinde nefes alabiliyor. Bu durum Eyva'nın sadece Navilere özgü kapalı bir sistem olmadığını, potansiyel olarak çok daha kapsayıcı olduğunu göstermez mi? Hatta belki de insanlar ile Naviler arasında bir köprü kurulabileceğine, farklılıkların aşılabileceğine dair bir umut ışığıdır Spider. Ateş kabilesinin seçtiği yol, yani Eyva'yı kategorik olarak reddetme ve yıkıcı insan unsurlarıyla ittifak kurma, bu potansiyel umudu, bu bir arada yaşama olasılığını daha baştan yok saymak anlamına gelmiyor mu?
Spider'ın durumu bence tam tersi bir okumaya da son derece açık ve hatta Ateş kabilesinin paranoyasını bir nebze haklı çıkarabilir. Evet, bir insan Eywa ile bağlantı kurup Pandora'ya adapte olabiliyor. Ama bu aslında Jake'in en derin korkusunu doğrulamıyor mu? Eğer sıradan bir insan bile Pandora ekosistemine bu şekilde entegre olabilirse, bu durum insanların gezegeni sadece kaynakları için değil, bizzat yaşamak için tamamen ele geçirme potansiyelini korkunç bir şekilde ortaya koyar. Yani analizlerde de değinildiği gibi bu durum Pandora'yı sadece R D A gibi şirketlerin değil, potansiyel olarak tüm insanlığın hedefi haline getirebilir.
Bu varoluşsal tehdit algısı Ateş kabilesinin hem Eyva'ya, çünkü insanlara bu kapıyı açabilen bir sistem olduğu için, hem de insanlara karşı duyduğu o derin güvensizliği ve mesafeli duruşunu daha da pekiştirebilir. Onlar için Spider bir umut sembolü değil, tam tersine Pandora'nın geleceği için çok daha büyük bir tehlikenin, yani insan istilasının öncü bir işareti olarak görülebilir. Bu da onların o radikal pozisyonlarını kendi gözlerinde daha da haklı kılabilir, değil mi?
Sonuç olarak benim duruşum net. Ateş kabilesinin seçtiği yol, Pandora'nın kalbindeki yaşam bağını, yani Eyva'nın temsil ettiği o kutsal dengeyi koparmayı hedefleyen tehlikeli bir sapmadır. Kökenleri ne kadar trajik olursa olsun, gezegenin ruhunu reddetmek ve onun en büyük düşmanı olan doğası gereği yıkıcı insan gücüyle birleşmek, sonuçları itibariyle hem Pandora'ya hem de kendi türlerine karşı affedilmez bir ihanettir. Bu yol belki kısa vadede bir güç ve intikam illüzyonu sunabilir, evet, ama uzun vadede tüm Pandora için çok daha büyük bir felaketin kapısını aralamaktadır.
Ben ise Ateş kabilesini basitçe kötü veya hain olarak damgalamanın, onların yaşadığı o akıl almaz travmayı, o derin terk edilmişlik hissini ve en önemlisi Eywa sisteminin onlara yönelik bariz ve somut başarısızlığını görmezden gelmek olduğunu düşünüyorum. Eylemleri aşırı, belki de sonuçları itibarıyla yıkıcı olabilir, evet, bunu inkar etmiyorum. Ancak bunlar acımasız koşullar altında hayatta kalmak, varoluşlarını sürdürmek ve kendilerini başarısızlığa uğratan bir düzene, bir tanrıya baş kaldırmak için verdikleri kendi çarpık ve travmatize olmuş mantığı içinde belki de tutarlı sayılabilecek yanıtlardır. Onlar koşulların kurbanı mı yoksa Pandora'nın yeni düşmanı mı? Bu sorunun cevabı sanırım film ortaya çıkana kadar oldukça muğlak kalacak.
Kesinlikle öyle görünüyor. Ateş kabilesinin motivasyonları, eylemlerinin haklılığı veya haksızlığı şüphesiz Avatar üçün merkezindeki en çarpıcı ahlaki ve felsefi tartışma konularından biri olacak. Şu ana kadar gördüğümüz analizler ve ipuçları bu karmaşık duruma dair birden fazla yoruma kapı aralıyor ve her iki tarafın argümanlarını da e, besliyor aslında.
Ve hiç şüphe yok ki filmin kendisi bu yeni karakterlerin derinliklerini, onların trajedisini, motivasyonlarını ve Pandora'nın bu yeni, karanlık ve ateşli yüzünü çok daha detaycı bir şekilde açığa çıkaracaktır. Bu farklı bakış açılarını anlamaya çalışmak, James Cameron'ın yarattığı bu inanılmaz zengin ve katmanlı dünyayı daha iyi kavramamız için evet kritik bir öneme sahip olacak.